Görüntüsü.
Evet, diyor sen de çıktı, sen de çık, ne olacak? Evet komutanım, salatayı hazırladım komutanıma.
Göbeğini göster.
Göbeğini şişirmiyor göbeğini. Komutanım salatamız, <laughs> salatamız hazır, çoban salata. Buzluktan etimizi çıkarttık. Bu da biraz daha karıştırmasak dibi tutuyor gibi ha.
Abi sen salataları yap, ben eti şey yaparım.
Oğlum Caner Caner dibi tutuyor Caner.
Sen gel, sen salataya gel. Gel sen de.
Dur kapat bunun altını, kapat baba kapat. Çek.
Kapama kapama.
Kapat, dibi tutmuş. Hiç karıştırmadık, dibi tuttu.
Eyvahlar olsun.
Ya Caner'im. Hatta hiç bunun dibini kazımadan alalım bence biz. Bak dibine bak Caner. Kardeşim biraz daha şey yaparsak şey yapar.
Yok tutmamış.
Yok, daha tutmamış
Yok
Gayet iyi.
abi.
bak şu siyahlığı görmüyor musun abi? İsterseniz şey yapalım. Bence ama bak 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 görüyor musun abi?
Daha dibi tutmamış Recep abi.
Görüyor musun? Bence bu tamam abi. Bence ama siz derseniz bu biraz daha mı yapalım diyorum. Bak, bak kanka görüyor musun bak. Ah, görüyor musun? Bence bu tamam baba.
Tamam abi. Tamam.
Alabiliyorsun.
Abi kapatıyorum.
Sence nasıl? Bak istersen bir tadına abi.